Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Herkese merhaba dostlarım, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin'in on yedi bin bandına gelmesiyle birlikte arkadaşlar diğer altcoin'lerde de bir hareketlilik söz konusu. Bu videomuzda sizlerle birlikte bunu yorumlayacağız. Luna Lunc tarafına bakacağız. ceek V R tarafına bakacağız. Sizlerden yoğun talep üzerine ceek V R'ı da artık videolarımıza dahil edip inceliyoruz dostlarım. Yine sizlerin de incelememi istediğiniz coin varsa aşağıda yorumlara mutlaka belirtin. Onları da videolarımıza dahil edelim. Hatta onlar için de özel videolar çekeriz. Şöyle ki dün e, Bitcoin on yedi bin bandına geldi. Bu sabah itibariyle yine on yedi bin bandını zorladı. Ee, şöyle ki Bitcoin yorumcuları, globalde önemli yorumcular on yedi bin dört yüz bandını kırdığında Bitcoin'in e, bir nefes alacağız diyor. Globalde bir nefes alacağımızı söylüyorlar. Altcoin'ler de buna dahil olmak üzere Bitcoin tarafına bu videoda o yüzden değiniyorum. on yedi bin bandına gelmesi, iğne atması ve bu yatay kanalda on altı bin dokuz yüz bandındaki yatay kanalda seyretmesi aslında bu bir fake artış değilse önümüzdeki günlerde hem Luna Lunc tarafında hem ceek V R tarafında iyi şeyler olabilir. Şöyle ki ceek V R tarafında arkadaşlar sıfır yedi yetmiş sekiz bandına kadar, e, pardon sıfır yetmiş sekiz bandına kadar bir iğne atma durumu oldu. Önemlidir bu da. yüzde yedi volümü artış gösteriyor ve dört buçukta değer kazandı. ceek V R şu anda yatırımcısına kazandırıyor diyebiliriz açıkçası. Bizim beklentimiz tabii ki de ceek V R'da şuradaki sıfırı silmek arkadaşlar. Bu sıfırı sildiğimiz zaman bir dolara daha da yaklaşacağız. Bunun da belli başlı sebepleri vardı. Binance'da listelenmesiydi. Bitcoin tarafındaki artış vesaire. Bunlar her zaman ceek V R için önemli noktalar. ceek V R tarafını yine, e, ele aldığımız güzel bir video oldu. Şöyle Luna Lunc tarafına bakalım. Lunc'da yine arkadaşlar ek kazanç olarak kullandığımız T R X on listesine sizler de kayıt olarak ek kazanç sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz bu T R X Mining sitesine on bin T R X'imizi attık. Hemen hemen beş yüz elli dört dolara tekabül ediyor burada da gördüğünüz üzere. Ve günlük yüzde on oranında çekiyoruz. Yani on bin T R X attığımızda günlük bin T R X'imizi çekiyoruz. on gün sonra ana paramızı çıkarttıktan sonra her çektiğimiz bin T R X bizlerin karı oluyor arkadaşlar. Zaten, e, ana para çıkartmaya da çok çok yaklaştık diyebiliriz. Sizler de aşağı bırakacağım linkten T R X on sitesini incelemeyi, kaydolmayı unutmayın. E, canlı grafik üzerinden incelememize başlayalım. Ne dedik? on sekiz bin, e, pardon üç sıfır on altı bandına iğne attı, geriledi dedik. on beş havuzuna düştü. Buradan, e, zigzag hareketi yapacak dedik. Bizim beklentimiz hala bu zigzag hareketinden sonra bir sıçramada, bu sıçramada on dokuz bandını kırarsa arkadaşlar tadından yenmez. Tabii ki de bu on beş havuzundan kurtulmamız gerekiyor. Şu anda da, e, şöyle açalım hemen, on beş kırk üç yüzde üçlükte değer kazanmış vaziyette. Lunc tarafında işler iyiye gidiyor diyebiliriz.
E, gün içerisinde Bitcoin tarafında bir sıçrama gelebilir. Eğer fake artış değilse on yedi bin bandına gelmesi fake değilse gün içerisinde on yedi bin bandına tekrardan gelip bu bandı kırabilir. on yedi bin dört yüz on yedi bin beş yüze geldiği zamansa altcoin'ler ciddi anlamda pumplanma yaşayabilir arkadaşlar. Önemli özel bir video bu, bakın. E, dikkat etmenizde çok çok fayda var. Yine dediğim gibi gün içerisinde videolar gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. T R X Only adresinden günlük olarak paranızı çekebilirsiniz dostlarım. Aşağı bırakacağım linkten siteye kaydolarak günlük yüzde on oranında kazanç elde edebilirsiniz. Bizler de siteye yatırımımızı yaptık ve günlük kazançlarımızı çekiyoruz dostlarım. Şu kısımda depozito kısmına bir kere tıklayarak temel hesaba aktar deyip burada istediğiniz para yön-, gönderme yöntemini seçebilirsiniz. Örneğin siteye T R X olarak göndermek istiyorsanız T R X'i seçip buradaki cüzdan adresini kopyalayıp kullandığınız borsadan göndermek istediğiniz T R X miktarını gönderdikten sonra başarıyla gönder seçeneğine bir kere tıkladıktan sonra paranız siteye yansıyacak. Daha sonrasında günlük yüzde on oranında paranızı çekeceksiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu tarz siteler yeni açıldığında keşfetmek oldukça önemli. Bizler de yatırımımızı yaptık bu siteye. Sizler de aşağı bırakacağım linkten siteye kaydolmayı unutmayın.